Bu gece amaçladığımız şey siz değerli misafirlerimle beraber aslında her evde yapılan konuşmayı biraz daha ortak bilince yaymak. Bugünlerde sosyal medyada sıklıkça rastladığımız gibi benim en sık rastladığım bir tane küçük bir e, pankart e, görüyorum. Siz sanıyorsunuz ki hep başkaları ölecek diye. Bir diğer yazıyı çok sıklıkla görüyorum. Ne demek normale dönmek, normalleşmek, tekrar normale dönmek? Artık normal yok ki, artık yeni bir normal var ve o yeni normali biz hep beraber oluşturacağız toplum olarak. Tabii ki bu e, bir yanda deprem bölgesinde on ya da on bir şehrimiz ve de e, büyük şehir, e, şehirlere e, doğru şimdi deprem uzmanlarının bize işaret ettiği yerler, özellikle İstanbul'da hem başına bir felaket gelmesinden endişelenenler, bu felaketin artık çok yakın olduğunu düşünerek endişelenenler, bir yandan da sürekli e, medya ve sosyal medyaya maruz kalarak o acılara tabii ki kayıtsız kalamayan ve bu yüzden depresyona girenler. Fakat yine de bu depresyonu yaşayamayanlar. Çünkü nasıl insan göğsünü gere gere şimdi diyelim ki İstanbul'da oturan, bu e, konuyu sadece yayınlardan takip eden bir insan nasıl der ki ben çok üzgünüm, çok ağlıyorum, şöyle perişanım, böyle kötü oldum, hayatım şöyle durdu diye anlatamaz. Çünkü utanır bunu söylemeye. E, deprem bölgesindeki insanların ne durumda olduğunu bilerek, izleyerek buna cesaret bile edemez. Ama bir yandan da bir acıyı yaşar. Amacımız bunu bu masada konuşarak aslında evlerde yaşananlarla bir ortaklık kurmak ve burada siz uzmanların görüşlerinizi almak. Buyurun hocam, ne yapmalı böyle bir insan? Bir de e, bu acının neresindedir aslında? Bunu nasıl tahlil edecek kendisinde? Kendi depresyonunu bir izleyici olarak, şu anda sadece bir izleyici ve aynı halktan, aynı toplumdan bir insan olarak bu paylaşımı yaşamaktan dolayı nasıl kendini ifade edecek ya da nasıl davranacak? Buyursun.
Şimdi depresyon demek de pek acele etmemek lazım. Ee, yani ortada depresyona girilecek bir durum yok. Mutsuz olacak, üzülecek bir durum var. Depresyon bir hastalıktır. Üzüntü ve mutsuzluk e, söz konusu. Çaresizlik duyguları söz konusu. Kızgınlık e, söz konusu olabilir. Korkular söz konusu olabilir ama bunları hemen psikiyatrize etmeyelim. Yani e, psikiyatrik bir hastalık varmış gibi düşünmeyelim. Orada da e, bir doğal afetin sonrasında ortaya çıkan e, sosyal e, sorunlar var. O sosyal sorunlar nedeniyle insanların yaşamış oldukları e, duygular var. Belli o sosyal yaş olayları yorumlamalarının sonucunda ortaya çıkan duygular var. Bunlar yaşanmalı zaten.
E, bunlar yaşanmayacak da şimdi. Yani insanlar ne zaman kendilerini çaresiz hissedecekler ki? Ne zaman mutsuz olacaklar ki? E, ne zaman üzülebilecekler ve ne zaman e, kızgın olabilecekler ki? Şimdi biz sorunu e, oradaki estağfurullah.
Bir de özür dilerim, bir katkı olarak söylemek istiyorum. Bu insanlar bir de düzenli olarak uyarılıyorlar.
Evet.
Yani şöyle uyarılıyorlar. İşte e, Kahramanmaraş e, merkezli e, deprem, ardından gelen yine Kahramanmaraş e, merkezli diğer deprem ve dün e, olan Antakya depremi sende de olacak. Bak sana haber veriyorum. Bu aynı şey, bu seyrettiğin şimdi televizyonda gördüğün şeylerin aynısı senin başına da gelecek. Halkı uyarıyorum diyor deprem uzmanı. Kimse e, yöneticileri e, uyarıyor tabii, insanlar ona da söylüyor ama halkı uyarıyorlar. E şimdi bir de, bir de, bir de zaten hani bir facia var orada, bir de kendisi de şimdi uyarılıyor falan.
Evet, ya, halkı daha da çaresiz hale getiriyorlar. Hı hı.
Bu bir depresif durum değil midir hocam? Yani öyle söylenmemeli mi?
Yok.
Yani depresyon değil de depresif bir durum falan, öyle bir ayrım yok mu?
E, niye illa psikiyatrik kelime kullanacağız?
Buna yakıştırmak istiyoruz. Ha, niye?
Yani bunu kullanmamızın bir gereği yok.
Evet.
O zaman yani depresyonu, depresyon denen şeyi de e, biraz e, fazlasıyla gerçek halinden, gerçekten var olan durumundan çıkartmış oluyoruz.
Hı.
Yani bunun için özellikle söylüyorum. Şimdi depresyon kişiye özel bir şeydir.
Hı.
E, tabii ki mutsuzluk da kişiye özel de. E, yani depresyon kişinin e, biyolojik sebeplerle ya da psikolojik sebeplerle ya da başına gelmiş olan bir e, ilişkisel bir mesele nedeniyle e, girmiş olduğu e, psikiyatrik bir hastalık. Şimdi e, biz meseleyi psikiyatrik bir hastalık, yani sizin sahip olduğunuz psikiyatrik bir hastalık olarak tanımladığımızda sizin kurtulmanız gereken bir durum olarak yorumlarız ve bunu e, karşı çıkmamız gereken bir durum. Ya niye biz bu hale düştük? Biz neden bu kadar mutsuz ve çaresiz olmak zorundayız bir doğal afet nedeniyle diyerek hiç kimseden hesap sormaz bir halde oluruz. Çünkü benim e, psikiyatrik sorunum olmuş olur. Sosyal bir hadiseyi psikiyatrize etmemeliyiz.
Hı.
Çünkü e, dediğim gibi o zaman e, sanki bundan ben sorumluymuşum gibi olur. Halbuki bundan sorumlu olan doğal afetten değil tabii ama hmm.
Hı.
bu doğal afet e, sizin trajedi dediğiniz şeye sebep olmayabilir idi.
Hı.
Önlemler alınmış olsaydı. Değil mi? Şimdi bu önlemler alınmadığı için bir trajedi yaşıyoruz biz. Deprem değil trajedi olan. Deprem gayet e, bir doğal e, afet, doğada e, olan herhangi bir e, diğer e, doğal olaylar gibi bir olaydır. E, o yüzden bunu biz e, Trajedi olarak algılayamayız. Ve onun dışında e, insanların, yani sorun insanların çaresiz hissetmesi, insanların mutsuz olması filan değil ki. Öyle bir hale geldi ki yani sistemin, genel olarak dünyadaki sistemin meselesi insanların kendilerini hep iyi hissetmeleri ve mutlu olmaları üzerine kurulu. O yüzden mutsuz olursanız mutsuzluğun kendisi yok edilmeliymiş gibi düşünülüyor. E, çaresizliğin kendisi yok edilmeliymiş ve bunların hepsi bir zayıflıkmış gibi. O, e, bu da e, tabii bir sürü şey birbirini etkiliyor, etkileyerek bu hale geliyor ama ilaç e, tekellerinin, ilaç endüstrilerinin e, bizim de artık bugün depresyon ya da anksiyete diye tanımladığımız e, e, semptomlar toplamından e, ibaret olduğu için onlara yönelik bir tedavi uygulanması gerekiyor. Halbuki me- melankoli, depresyon dediğimiz şeyin esas e, hali olan melankoli ya da ev, e, eksistansiyel, varoluşsal bir korku, kaygı bambaşka bir insanlık durumudur ve bunlar zaten olması gereken şeyler. E, bunlara ne neden oluyor? E, niçin bunlar var? E, bunlarla ilgili bir şey yapabilir miyizle ilgili e, düşünmeliyiz. Aman sen kendini çaresiz hissetme, işte e, kendini oyala, başka bir şeyler yap dediğimizde e, çaresizlikle ilgili mesele ortadan kalkmıyor. Ben kendimi kandırmış oluyorum. E, yani e, bu yüzden e, bırakalım da insanlar acı çeksinler doya doya. Yani yas diyor ya hocamız, yas e, e, yaşayabilmek
Bu yaklaşım e, beni de beni de bir yere e, şey yaptınız hocam, e, e, getirdi bu. Çünkü daha önceki programlarımızda da e, Başar Akman da bize e, çoğunlukla katıldığı zaman, bilmiyorum e, Başar sizin de katıldığınız bir programda mıydı? Yine böyle bir e, ortak bir e, depresif durumdan, ben yine kendi yanlış tabirlerimle konuşayım, E, söz ederken ben de bir şeye isyan ediyordum sürekli.
tamam, estağfurullah.
Yani değiştiremediğimiz fakat şikayet ettiğimiz şeyler var ve bunları değiştirecek güçte değiliz bireyler olarak. Fakat bu bireyler, yani bu iş hayatıyla ilgili, büyük şehir yaşamıyla ilgili, toplumsal yaşamı, siyasi konjonktürle ilgili bütün bunlardan şikayet ediyoruz ve ısrarla değişmiyor. Yani değiştirmek için bireysel olarak elinden geleni yapıyorsun. Diyelim ki oy veriyorsun ya da diyelim ki bir takım e, sosyal gruplarla faaliyetlere giriyorsun falan ama yetmiyor gücün. Çünkü biz zaten bir vatandaşsın, zaten bu kadar olması lazım.
Evet. Olabilir.
Ama bu yüzden psikiyatriye başvurduğunda o zaman da doktorlar, uzman kişiler sana bunu çaresini bulacağız, halledeceğiz falan filan. Yani sanki başkasının hiç suçu yokmuş. Aynen bu yaklaşımınızda olduğu gibi.
Evet.
Sanki bütün suç seninmiş, sen bunlardan fazla hassasmışsın da çok alınmışsın da bu senin başına gelmiş filan gibi.
Evet. Bu serotonin fonksiyonunda bozukluk var, verelim.
Çünkü o zaman sistem seni tek başına tedavi etmeye çalışıyor.
Evet.
Zaten bütün toplumu tedavi edebilecek bir şey o, onu zaten bulmak.